TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Herkese selam, ben Fatma Gönen. Bilim Genç Sesli yayınının bu bölümünde sizlerle MIND diyetini konuşmak istiyorum. MIND diyeti yaşlanmaya bağlı olarak bilişsel işlevlerde ortaya çıkan gerilemeyi engellemeyi ve beyin sağlığını korumayı amaçlayan bir beslenme planı. Nörodejeneratif gecikme için Akdeniz DASH müdahalesi olarak adlandırılan bu beslenme modeli kısaca MIND diyeti olarak biliniyor. MIND diyeti, bilişsel işlevleri korumada etkisi olduğu bilinen iki diyetin, yani Akdeniz diyeti ile kısaca DASH diyeti olarak bilinen hipertansiyonu durdurmak için beslenme yaklaşımının birleştirilmesiyle oluşturulmuş hibrit bir beslenme modeli. MIND diyeti ilk olarak iki bin on beş yılında Rush Üniversitesi'nden Doktor Martha Clare Morris ve arkadaşları tarafından ortaya kondu. Araştırmacılar yayımladıkları iki bilimsel makalede MIND diyetinin katılımcıların yüzde elli üçünde Alzheimer hastalığı riskini azalttığını gösterdi. Geleneksel Akdeniz diyeti minimum düzeyde işlenmiş bitkisel gıdalar, örneğin tam tahıllar, baklagiller, sebzeler, meyveler, kuru yemişler, balık ve az miktarda et, süt ve süt ürünleri içerir. Akdeniz diyetine benzer şekilde DASH diyetinde de bitki bazlı gıdalar açısından zengin beslenme önerilirken doymuş yağ asitleri, kolesterol ve sodyum tüketimi sınırlandırılır. Hipertansiyonu ve kalp damar hastalıklarını önlemek amacıyla önerilen DASH diyetinde meyve, sebze ve az yağlı süt ürünleri, tam tahıllar, kümes hayvanları, balık ve fındık tüketimi tavsiye edilirken doymuş yağlar, kırmızı et, rafine şeker içeren tatlılar ve içecekler sınırlandırılır. Akdeniz ve DASH diyetleri bilimsel verilere göre en sağlıklı beslenme modelleri olarak kabul ediliyor. Araştırmalar bu beslenme modellerinin kan basıncını düşürdüğünü, kalp damar hastalıkları ve diyabet gibi kronik hastalıkların riskini azalttığını gösteriyor. Bilişsel işlevleri korumak ve ilerleyen yaşlarda bilişsel işlevlerde ortaya çıkan gerilemeyi önlemeye yardımcı olmak için bir diyet modeli oluşturmak isteyen araştırmacılar, beyin sağlığına faydalı olduğu gösterilen Akdeniz ve DASH diyetlerindeki gıdaları birleştirdi.
Bitki bazlı bir beslenme modeli olan MIND diyetinde özellikle böğürtlen, ahududu, yaban mersini gibi orman meyvelerinin ve yeşil yapraklı sebzelerin tüketimi önerilirken, hayvansal kaynaklı ürünlerin ve doymuş yağ içeriği yüksek olan yiyeceklerin alımı sınırlandırılıyor. Gelin MIND diyetinin tüketilmesini önerdiği on gıdanın ve sınırlanmasını önerdiği beş gıdanın neler olduğunu birlikte inceleyelim. Öncelikli olarak MIND diyetine göre beyin sağlığını olumlu etkileyen ve tüketilmesi önerilen yiyecekler şunlar. bir. Yeşil yapraklı sebzeler. Haftada en az altı porsiyon ıspanak ve yeşil salata gibi yeşil yapraklı sebzeleri pişmiş ya da çiğ halde tüketebilirsiniz. iki. Diğer tüm sebzeler. Yeşil yapraklı sebzelerin yanı sıra günde en azından bir sebze daha tüketilmeli. Bu amaçla düşük kalorili olması ve besin değerinin yüksek olması nedeniyle nişastasız sebzeleri tercih edebilirsiniz. üç. Meyveler. Haftada en az iki kez kırmızı mor meyveler tüketilmeli. Özellikle çilek, yaban mersini, ahududu ve böğürtlen gibi kırmızı ve mor meyveler antioksidan açısından son derece zengin. dört. Kuru yemişler. Haftada en az beş porsiyon kuru yemiş tüketilmeli. Besin değerini çeşitlendirmek için farklı tür kuru yemişleri tercih edebilirsiniz. beş. Zeytinyağı. Temel pişirme yağı olarak zeytinyağı kullanılmalı. altı. Tam tahıllar. Günde en az üç porsiyon tüketilmeli. Yulaf ezmesi, kinoa, esmer pirinç, tam buğdaylı makarna ve yüzde yüz tam buğday ekmeği gibi tam tahılları tercih edebilirsiniz. yedi. Balık. Haftada en az bir kez balık tüketilmeli. Omega üç yağ asitleri açısından zengin olan somon, sardalya, alabalık, ton balığı ve uskumru gibi yağlı balıkları tercih edebilirsiniz. sekiz. Baklagiller. Haftada en az dört öğün fasulye, mercimek ve soya fasulyesi gibi baklagiller tüketilmeli. Ve son olarak kümes hayvanları. Haftada en az iki kez tavuk veya hindi tüketilmeli. Ancak kümes hayvanlarının kızarmış şekilde tüketilmesi önerilmiyor. Özetle MIND diyetinde sebzelerin tüm çeşitlerinin, meyvenin, balığın, tavuk etinin, fındık gibi kuru yemişlerin, zeytinyağının, tam tahılların ve baklagillerin tüketilmesi öneriliyor.
Peki MIND diyetinde sınırlandırılması önerilen yiyecekler neler? bir. Tereyağı ve margarin. Günlük tüketilecek miktar bir yemek kaşığının yani yaklaşık on dört gramın altında tutulmalı. Yemekleri pişirirken katı yağlar yerine zeytinyağı kullanabilirsiniz. iki. Peynir. MIND diyetinde haftada en fazla bir porsiyon peynir tüketilmesi öneriliyor. üç. Kırmızı et. Haftada en fazla üç porsiyon sığır eti, kuzu eti ve bu etlerden yapılmış kırmızı et ürünleri tüketilebilir. dört. Kızartılmış yiyecekler. MIND diyetinde özellikle kızarmış fast food yiyeceklerin sınırlandırılması tavsiye edilir. Bu tür yiyecekler haftada en fazla bir kere tüketilebilir. Çünkü kızarmış yiyeceklerde bulunan trans yağların kalp damar hastalıkları ve Alzheimer gibi hastalıklarla ilişkili olduğunu gösteren çalışmalar bulunuyor. Ve son olarak tatlılar. Dondurma, kurabiye, kek, şekerleme gibi işlenmiş ürünler ve rafine şeker içeren yiyeceklerin haftada en fazla dört kez tüketilmesi öneriliyor. Özetle MIND diyetinde içerdiği doymuş yağ ve trans yağ miktarı yüksek olan margarin ve tereyağı, peynir, kırmızı et, kızartılmış yiyecekler ve tatlıların tüketiminin sınırlandırılması öneriliyor. Peki MIND diyetinin bilimsel araştırmalarla kanıtlanmış faydaları neler? MIND diyeti oksidatif stresi ve enflamasyonu azaltabilir. Oksidatif stres, serbest radikaller olarak adlandırılan ve tepkimeye gitme isteği yüksek olan kimyasal maddelerin vücutta birikmesi sonucu ortaya çıkar ve genellikle hücrelere zarar verir. Özellikle beyin bu tür hasarlara karşı savunmasızdır. Enflamasyon ise vücudun gösterdiği doğal tepkidir. Ancak kontrol edilemediğinde kronik hastalıklara yol açabilir. Oksidatif stresin ve enflamasyonun birlikte görülmesi beyin için zararlı olabiliyor. Araştırmalar, MIND diyetinde önerilen gıdaların antioksidan ve enflamasyonu önleyici etkileri sayesinde bunama riskini azaltmaya ve yaşlanmayla birlikte bilişsel işlevlerde ortaya çıkan gerilemeyi yavaşlatmaya yardımcı olabileceğini gösteriyor. Özellikle kırmızı ve mor meyvelerdeki antioksidanlar ile zeytinyağında, yeşil yapraklı sebzelerde ve fındıkta bulunan E vitamininin beyni oksidatif stresten koruyarak bilişsel işlevlerin sağlıklı bir şekilde yerine getirilmesine fayda sağladığı düşünülüyor. Ayrıca yağlı balıklarda bulunan omega üç yağ asitleri beyindeki enflamasyonu azaltabiliyor ve bilişsel işlevlerdeki gerilemeyi yavaşlatabiliyor.
Bir diğer fayda ise MIND diyeti beta amiloid proteinlerini azaltabilir. Beta amiloid vücutta doğal olarak bulunan bir tür proteindir. Ancak bu protein beyinde biriktiğinde sinir hücreleri arasındaki iletişimi bozabilir ve sonuçta sinir hücrelerinin işlevlerini yerine getirmesini engelleyebilir. Amiloid plaklarının Alzheimer hastalığının en önemli nedenlerinden biri olduğu düşünülüyor. Araştırmacılar, MIND diyetinde yer alan gıdaların içindeki bazı besin ögelerinin amiloid plaklarının oluşumunu önlemeye yardımcı olabileceğini düşünüyor. Bilimsel çalışmalar, MIND diyetini orta derecede uygulamanın Alzheimer hastalığı riskini azalttığını ve bilişsel bozukluklarda iyileşme sağladığını gösteriyor. iki bin yirmi ikide elli kadınla yapılan bir araştırmada üç ay boyunca MIND diyeti uygulayanların bellek ve dikkat ile ilgili testlerde kontrol grubuna kıyasla daha yüksek puanlara sahip olduğu belirlendi. MIND diyetinin etkinliğinin tam olarak ölçülebilmesi içinse daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyuluyor. Benim bu bölümde MIND diyeti ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.